Herkese mutlu pazarlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmiyor. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın. Yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, sizlerle bugün ofis yemi konuşacağız. Evet arkadaşlar, geçen ofis yem videosu yapmıştık. Yani 2 hafta önce 60-70 liradan, pardon 69 liradan ofis yem videosu yapmıştık. Ve ondan sonra 2 hafta sonra bir daha yaptık arkadaşlar bu videoyu ve 80 üzerinden yapmıştık. Demiştik ki arkadaşlar çok güzel düzeltmeler olacak, fırsatlar gelecek. Bekleyin, bu hissede müthiş potansiyel var. Daha yani bu hissede hareket yeni başlıyor. Dolar bazlı hareket çok yeni başlıyor. Lot sayısı az. Bu hisse müthiş bir şekilde 4 dolara kadar gidecek arkadaşlar. Bakın burada en son gördüğü yer, bakın halka arz olduğu fiyat 2023 yılında halka arz olduğu şirket biliyorsunuz. Bakın şurada hemen bakalım kaç yılda. 2023'ün Ağustos ayında halka arz olan şirket 4 doları gördü. O zaman dolar bazlı baktığımız zaman 1 dolar 10 sentti. Zaten şu anda 1 dolar 10 sentin 1 dolara kadar düşmüştü ise. 1 doların da altına düşmüştü. Ve daha yeni yeni yukarılara çıktı ve hala da dolar bazlı arkadaşlar zararda olan bir şirket. Evet, TL bazlı bakacağız. Şimdi ben size dolarda gösteriyorum ki pratiği anlayın diye arkadaşlar. Genel tabloya da bakacağız. Hem temeline bakacağız Fintables'ten arkadaşlar. Ondan da göstereceğim ama önce sizlere burada teknik açıdan neler gösteriyor, bu hisseyi neden almalıyız, nereye kadar gider onlara bakalım. Şimdi dolar bazlı evet fırsat hissesi. Ben bununla ilgili iki videoyu zaten kartlara atacağım. Orada yaptığım videolar yine arkasındayım arkadaşlar. Bütün yaptığım videoların arkasındayım. Yani burada bir sıkıntı yok. Geçenlerde Cem Zeytin de yapmıştık biliyorsunuz. Çok yakın bir zamanda yaptık. Bunları da göstereceğim size. Videoyu fazla uzatmayacağım. Sizi de fazla sıkmayacağım. Bu akşam saat 21.00'a canlı yayınımız var. Bütün dostlarımın canlı yayına bekliyorum. Orada sizlerden gelen hisseleri değerlendireceğiz. Hem genel piyasayı değerlendireceğiz. Yarın borsa neler olacak bunlara bakacağız. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ofisyem'de burada arkadaşlar çok önemli bir nokta. 1.57, yani şöyle aldığımız zaman 50 günlük ortalaması 1.57 doların altına düşmediği sürece yön yukarı arkadaşlar. Çok güzel bir düzeltmesini yaptı. Bakın burada %80'lik bir potansiyel var dolar bazlı. En az 3 dolar. Bakın bizim beklentimiz en az 3 dolar. Tabii ki burada ilk etap 2.220 yani 2 dolar 23 sent. İlk durağımız burası. Eğer burayı kırarsak 3 dolara kadar gideceğiz. Ama bizim önümüzde artık şurada 1.95 dolar. Yani 1.95 hemen hemen 2 dolar barajı var. Burada biliyorsunuz 2 dolara kadar yükselmiştik. Ve oradan geriye geldik.
Oraya artık direnç yaptı. Evet, buralar güzel fırsatlar alım için. Ama kademeli arkadaşlar. Hurra diye dalmayın. Ben bunu her videomda söylüyorum. Bakın Cem Zeytin'de söyledik. Cem Zeytin güzel yerlere sizlere verdik. Sanika'sı da evet. Bir hafta önce Sanika'nın da videosunu yaptık. Ne dedik arkadaşlar? Bu hisseye bakın arkadaşlar kademeli girin. Hisse biliyorsunuz 6.30'u geçerse dedik müthiş yerlere gidecek. Ama 630 geçemedi. Ne yaptı? Geri çekildi. Onda da güzel bir alım fırsatı. Onu da zaten kartlara atacağım. Onunla ilgili de yakın zamanda bir video yapacağım arkadaşlar. Ama öncelikle bu videoyu yapmak istedim. Çünkü çok güzel alım yerinde. Hala daha ucuz. Hala fırsatlar devam ediyor. Çünkü şirkette bakın buralar toplandı arkadaşlar. Yani Temmuz'dan beri toplanan bir şirket. Temmuz'dan beri bakın. Hisse 1.43'e geliyor. Sonra tekrar 1.30, 1.43, 1.33. En son 1.60'ı geçtikten sonra hızlı bir şekilde 2 dolara kadar gidiyor. Yani 1.60'tan 2 dolara gidiyor. Yani çok artmıyor. 40 sent. 50 sent diyelim yani biz buna. Yarım dolar artıyor. Hemen hemen Temmuz'dan bakın Kasım'a girdik. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım 4 ayda şirketin artışı bu kadar. Şimdi şöyle TL bazlı bakalım. Siz daha iyi anlayın. Şu anda %80'lik bir potansiyel var. Ben 3 dolara kadar gideceğini düşünüyorum. Evet. TL bazlı baktığımız zaman evet şirket bakın burada 35'lerden gelmiş değil mi? Hocam ya 2'ye katlamış. Evet arkadaşlar 2'ye katlamış. 2'ye katlamış ama 35 zaten halka arz fiyatı bu şirketin halka arz fiyatı. Hemen bakalım 2023'te kaç liraymış. Zaten 2023'te halka arz 33 liraymış arkadaşlar. Yani çok güzel ucuzmuş. Yani ucuz olduğu oranı belliymiş. Evet biz oralarda bulamadık şirketi ama daha önceden biliyorsun ben 3-4 ay önce de bu şirketi yapmıştım. 4 ay önce 33-35 bantlarını yapmıştık. O videoyu da bulurum. O videoyu da kartlara atarım arkadaşlar. Orada da görürsünüz. Ofisemi yani biz daha yeni yapmıyoruz. Ve ikiye katladı. Evet ikiye katladı ama bu şirketin potansiyel olarak da bu şirketin en az 90 daha sonrasında yüzlere kadar bir potansiyeli var. Şu anda tam desteğin üstündeyiz. Bakın burada 69 önemli bir destek. Oraya biraz saldı ama tekrar 71 üstü kapattı. Burası çok olumlu. Keza bakın buralara kadar da getirebilirler. Hisseyi 65'e kadar da düşürebilirler arkadaşlar. Bakın kademeli bir şekilde alın. 65'e kadar da gelebilir. 65 son noktadır. Yani 65'ten altı takipten çıkar. Ama 65 ve 70 üstü kaldığımız sürece yönümüz yukarı. İlk direncimiz burada <clears throat> 80 bandı olacak artık gördüğümüz zirve. 80'den sonra da 100'lere ve daha sonrasında da bizim ilk hedefimiz burada <clears throat> 113 bandı olacak. Ve ondan sonra tabii katlamaya bakacağız arkadaşlar. Duruma göre bakacağız. Yine bir video yapacağız. Yani buradan aldığınız takdirde yine TL bazlı bize ne kadar getirisi var? Bakın %60. Yani TL bazlı %60, dolar bazlı %80 potansiyeli olan bir şirketten bahsediyoruz. Önü açık, çok rahat bir şekilde oralara gidecek bir şirketten bahsediyoruz. Gelin bir de temel açıdan bakalım arkadaşlar. Temel açıdan destekleyelim. Çok güzel bilançolara geliyor. Bakın burada zaten bilanço sıkıntısı yok. Şirketin çok güzel bilançoları. Böyle Fintables'ten baktığımız zaman karnesi 6-6 karlılık mükemmel. 6-2 büyüme. Evet, büyümesi biraz kötü olabilir. 6-3 borçluluk. Çok borcu yok. Bir de benim çok beğendiğim nokta fiil dolaşım çok az arkadaşlar. %15 bir fiil dolaşım var. Bir de 146 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Bizim önceliğimiz bu. Kasası dolu. 146 milyon ödenmiş sermaye çok düşük bir sermaye arkadaşlar. Bakın kar 264 milyon yapmış. Yani hemen hemen iki katı yapmış. Tabi bunu daha da üstü çıkartabilir. Bakın satışlar mükemmel aslında. 8,5 milyardan biliyorsunuz satışlar çok iyi. Ama giderek aşağı doğru düşmüş. Zaten şirketin şöyle baktığımız zaman bakın %12'lerden brüt karını %13'lere, FAVÖK'ün %9'lardan %10'lara ve net kar marjı %2'den %4'lere çıkarmış. Evet, öz kaynağını yukarı doğru gidiyor. Yani öz kaynaklarında yukarı doğru ivmeli bir yükseliş var. PD olarak FK olarak çok çok uygun. Baktığınız zaman ödenmiş sermaye çok düşük. Şöyle kıyaslama yaparsak bir de ona bakalım. Karşılaştırmaya bakalım. Rakip analize bakalım. Pardon, rakip analizi, rakipleri ne durumda onlara bakalım. Şimdi normal BIST 14 FK, medyan normal FK 1.43 arkadaşlar. PD pardon 1.48, FK 17.60. Şimdi FAVÖK'te 11.99 olması lazım. 12. Baktığımız zaman hemen bakalım. Bizim Ofisyem'in FK'sı ne kadar ona bakacağız. Evet, Ofisyem'in FK'sına baktığımız zaman 2.90. Evet, FK biraz şişik görünüyor. Ama burada FAVÖK olarak fena değil, 6.93. Ama FK'da 2.70 ama bu karlarla 2.90, 17.60, pardon FK 17.60, PD 2.90. Yani baktığınız zaman şöyle baktığımız zaman biraz yukarılarda FK normal ama sadece PD olarak. Bu da arkadaşlar öngörülebilir. Yani karlılıklarla beraber bu şirkette yukarı doğru artışın olacağını bizlere gösteriyor. Tabii ki benim beğendiğim nokta tabii ki burada arkadaşlar takas analize baktığımız zaman kurumsalın elinde şu anda 3,5 yani 4 milyona yakın bir lotu var. Kurumsal şu anda hisseyi elinde bulunduruyor ve baktığınız zaman şirkette Deniz Yatırım'ın, Bakın Deniz Yatırım burada 16 Ekim'den beri alımları var. Bir de burada yabancının ilgisi var arkadaşlar. Hem Bank of America'nın ilgisiyle beraber Türk Ekonomi Bankası, burada Citibank ve QNB'nin de burada alımlarını görüyoruz. QNB Eylül ayından beri topluyor. Yani 300 bin lottan çok böyle yukarı gitmemiş ama zaten arkadaşlar hissenin dediğim gibi çok az bir lotu var. Eğer almak isterlerse, götürmek isterlerse çok böyle uç noktada gidebilir. Zaten aylık takısına baktığımız zaman yabancıların bakın 6. aydan beri topladığını görürüz. Evet, 6. ayda çok yüklü almışlar ama sonra bunu 52 milyona kadar çıkarmışlar 7. ayda. Bu 8. ayda düşmüş. Son 9. ayda daha da düşmüş. Evet, giderek aşağı doğru giden bir ivme var. Ama benim öngörüm bu şirketin daha gidecek noktası olduğu konusunda. Şimdi gelin tekrardan biz hemen analiz sayfamıza bakalım. Tekniğimize bakalım. Şimdi teknikte benim evet çok güzel bir atak yaptı. 70'lerden 80'e kadar gitti. Ve burada herkes peşinden gitti. İki tavan yaptık değil mi? İki tavandan sonra hisse düşüş başladı. Ama bu nedir? El değiştirme olabilir arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Burada 70 ve 65 bantları bizim çok çok önemli. Buraları bekleyeceğiz. Buralara gelirse kademeli bir şekilde alacağız. Ve buradan %60 potansiyelli dolar bazlı olarak da en az 4 dolara kadar gitmeye potansiyeli olan bir şirket. Yani 4 dolar dediğiniz zaman arkadaşlar burada hemen hemen şirketin dolar 42 lira desek 80'den 160'a kadar da bir gitme potansiyeli var. Evet, şimdi biz sizlere biliyorsunuz arkadaşlar Cem Zeytin'i söylemiştik değil mi? 30 bandında. Şuralarda arkadaşlar Cem Zeytin'i sizlere söylemiştik. Yani ne zaman hemen hemen 8 Ekim'de, Ekim'in başında. Gelin videolara bakalım. Biz ne zaman söylemişiz? Bakın Cem Zeytin'i biz önce tabii şeye bakalım. 4 dolar olur demişiz ya. Ona bakalım. Ne zaman yapmışız ofis sevimiz? Bakın arkadaşlar 2 hafta önce ofis sevimi yapmışız ve izlenmemiş. Dolar bazlı çok ucuz olan kalan şirket o hisse. Bakın kaç tane yapmışız? Bakın 69 lira. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu dolar bazlı göstereyim ben size. TL bazlı bakalım. Bakın 69 bandı görüyor musunuz? 69 ne zaman? 2 hafta önce ve şirket izlenmedi fazla. Video izlenmedi. Yani 70 lirayken biz size söyledik bu hisseyi. Ve orada kartları atacağım ofisimi. Oradan tekrar takip edin. Daha sonrasında tabii yakın zamanda bir daha yaptık. Evet, lot sayısı az olan hisse ve bu sefer çok izlendi. Yani o da 11 gün oldu. Bakın ne demişiz? Lot sayısı az, o hisse sakın kaçırma demişiz. Hemen hisseyi fazla izlemişsiniz. Yani o zaman burada kaçı görmüştü? 10 gün önce 80 liraydı değil mi arkadaşlar? Bakalım. Şöyle sardıralım kaç liraymış? Dolar bazlı bakıyoruz devamlı.
Evet, 80 lirayı görmüş.
Yine yok
Yani şirket 80 lirayı görmüş. Yani burada da nedir? İşte başlık çok önemli burada değil mi arkadaşlar? İlginizi çekiyor. Biz başlığı burada sizlere böyle attığımız zaman siz izliyorsunuz. Bakın 80 lirayı gördü. O zaman da yaptık. Evet. Ne dedik o zaman? Hisse 90'ı geçtikten sonra 100 ve 113'lere doğru hareket edecek. Nitekim orada söyledik zaten arkadaşlar, bakın 73'e gelebilir. Aşağıda 70'e kadar gelebilir. Nitekim oralara kadar geldi. Fırsat verir dedik ve o fırsatları verdi. Siz de yakalayanlar inşallah güzel yerde yakalamışlardır. Diğer hissemizde hemen Cem Zeytin'i diyeceğim arkadaşlar. Şimdi Cem Zeytin'de de bu hissede sert yükseliş olacak. Bakın 4 hafta önce yapmışız bunu. Hemen hemen 4 hafta olmuş.
Dediğim gibi ilk etapta
Bir ay önce yapmışız arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Cem Zeytin'imiz kaç lirada vermişiz? Bakın 29.88. 30 lira diyelim ya. 30 lira pardon. 29.88. Bakın burada tam Cem Zeytin 30 lirada vermişiz. Ne de şimdi demişiz orada? Arkadaşlar bakın ilk önce 36 ve daha sonra 45'i görecek. Ve şu an Cem Zeytin kaç lirada? Cem Zeytin kaç lirada arkadaşlar? 54 lirada ve tavan kapattı. Biz o zaman ne dedik size? Evet, Cem Zeytin'de müthiş potansiyel var. Bu hissede sert yükseliş olacak ve o da 1800 izlendi. Çok az izlendi. Yani sizlerden ricam benim videolara ilgi göstermeniz, beğeni, yorum yapmanız ve hype puanı çok önemli arkadaşlar. Hype puanı ne kadar atarsanız hype puan bizim için çok çok önemli olacak. Kişilerin karşı çıkma açısından, yani herkese ulaşması açısından sizlerden ricam hype puanını da eksik etmeyin. Yani eğer gelip bizlerden destek alırsanız arkadaşlar kazanma potansiyeli hisseleri biz burada veriyoruz. Tabii ki bizim Telegram grubumuz var ve Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Hocam VIP destek, özel destek almak istiyorum. Nereden alabiliriz? Bakın burada mursel.birinci Instagram sayfam var. Buradan bana ulaşın. Ben sizlere geri dönüş yapıyorum. Aylık çok cüzi fiyatlar arkadaşlar. Çok küçük fiyatlar, ufak fiyatlar. Yıl sonuna kadar indirim var. Şurada zaten Kasım Aralık 2 ayımız kaldı. %100 indirim yaptık. Herkes kazansın. Sizlere hisselerin destekleri, dirençleri, hedefleri ve haftalık Telegram'da haftalık hisse listeleri veriyoruz. Bunlardan sizler de faydalanın. Evet, bu akşam saat 21.00'da canlı yayınımız var. Herkesi bekliyorum canlı yayına. Orada sizlerden gelen hisseleri değerlendireceğim. Tabii ki eğer katıl destek yapmak isteyenler, altın katıl yapmak isteyenler arkadaşlar çok önemli. Altın desteklerde canlı yayınlarda arkadaşlar altın desteği bir paket sigara parası bir ay sizlerden gelen hisseleri sıra beklemeden, bakın arkadaşlar sıra beklemeden sizin hisselerinize destek dirençlerine bakıyoruz ve takaslarına bakıyoruz. Bunlar çok önemli. Takaslarına bakıp sizlere canlı yayında sıra beklemeden bunlardan faydalanıyorsunuz. Yani eğer katıl destek yaparsanız da sizin için çok iyi olur sevgili dostlar. Bir de bir paket sigara parası bir ay boyunca bu destekten faydalanacaksınız. Evet sevgili dostlar, tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.